Herkese selamlar. Bugün kanalda hiç olmayan tarzda bir video izliyor olacaksınız. Video sonunda bu tarz videolar istiyorsanız belirtmeyi lütfen unutmayın. Şimdi kısaca videonun mantığını açıklayıp videoya seri bir şekilde geçelim. İzlediğim animelerde içime dokunan, böyle hikaye olarak, animasyon olarak beğendiğim rage anlarını listeledim. Kısaca birçok animeden karakterlerin çıldırdığı ya da öfkelendiği diye tanımladığımız sahneleri izleyeceksiniz. Kanala abone olarak ve videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Şimdiden herkese iyi seyirler. Videomuza Meliodas Liz'in ölümünü defalarca kez görmesi sonrası kontrolü kaybettiği sahneyle başlayalım. Bu sahneyi koyma sebebim hikayenin yerine oturması ve aslında Meliodas ne kadar berbat bir döngüye hapsedildiğini görmemdi. Tabii ki Meliodas sonuç olarak müthiş bir öfkeye kapılarak şehri resmen küle dönüştürüyor. Listeye en azından sondan girebilir diye düşünüyorum.
リズ。
Böyle çocuk karakterlerin ağır şeyler yaşadıktan sonra dönüşümleri beni her zaman çok etkiler. Thorfinn'in de babası Thors'un ölümünü görüp berbat bir değişim öncesi geçirdiği o sinir krizini bir kez daha sizlere hatırlatmak istiyorum. Ses sanatçısının ağzına sağlık diyelim, sahnenin o hissini seyirciye muazzam aktarmış.
いや、僕怖い。
よくもよくも父上を殺したな！殺してやる！
なんて目しやがる。ほっとけ。
Ben normalde Dragon Ball Z'yi mangadan okudum. Bu manga paneli gelince direkt okumayı bırakıp animeyi açmıştım. Android 16'nın hislerini anlıyorum, iyi kalpli birisin ama hislerini dizginlemeye gerek yok dedikten sonra Gohan'ın o öfkesi kesinlikle izlemeye değer bir sahne. Şarkı seçimi de oldukça iyi yapılmış. Dragon Ball'cular, sıra sizde.
気持ちはわかるが、頼んだぞ。
余計なお世話だ。出来損ないめ。
ご飯。ついに、ついにご飯の怒りが限界を超えた。
Berserk mangası çizimleri, hikayesi, felsefesiyle tamamen mükemmel ötesidir. Animesi bunu izleyiciye pek aktaramıyor ama yine de müzikleri olsun, birkaç güzel sahnesi olsun fena değildir. Bu bölümde çok fazla artı 18 içerik olduğu için kısa tutacağım. Guts'ın Griffith ve Casca'yı gördükten sonra o öfkesi hoştur. Tabi animasyon kötü olduğu için bu anı çok iyi hissedemiyorsunuz. Her ne olursa olsun listemizde olmasa ayıp etmiş oluruz. Full Metal Alchemist animesi de felsefik hikayesi, bazı yerlerde karanlık havasıyla favorilerimden birisidir. Ateş simyacısı lakabıyla bilinen Mustang'ın en yakın arkadaşının intikamını alırken geçirdiği sinir krizi her şeyiyle çok iyidir. Hatta Envy onun kılığına girmesine rağmen gaflete düşmeden anında öldürmek için saldırır. Animeyi izlemeyen bu parmak şıklatıyor ne yapıyor diyebilir ama izleyenler ne kadar etkileyici bir sahne olduğunu biliyorlar.
よう、ロイ。
何のためらいもなく焼くのか。
ヒューズは死んだ。もういない。それが貴様の本体。エンビーという名は嫉妬という意味か。嫉妬とは醜いものだな。
One Piece'te çıldırma anı deyince çoğumuzun aklına ilk olarak Luffy'nin kutsal ejdere attığı yumruk gelir. Fakat ben sizlere farklı bir sahne göstermek istiyorum. Daha iyileşmemiş Luffy'nin Ace'in ölümünü hatırlayıp ortalığı birbirine katması, dağı taşı paramparça edip büyük bir sinir buhranına tutulması benim için her zaman unutulmazdır. Özellikle Luffy'nin Jinbei'ye rüyada olsam uyanırdım değil mi diye sorması çok özeldir.
消えろ消えろ。
エースさんはもう。
言うな！何も言うな！夢なら覚めるはずだ。夢じゃねえんだろう。エースは死んだんだろう。
Dororo animesi hikaye olarak çok dram içerir ve bunu gayet de iyi hissettirir. Hyakkimaru tek tek uzuvlarına kavuşurken sonunda insanları duymaya başlar ama çok berbat bir olay yaşanır. Tüm seslerden rahatsız olan Hyakkimaru Mio'nun o tatlı sesinde huzur bulur. Fakat onun ölümünü gördüğünde yaşadığı öfke patlaması benim için unutulacak gibi değildi. Bu arada animeyi hala izlemeyen varsa hiç düşünmeden başlayabilir, bir gram pişmanlık duymazsınız.
なんだお前。
かいはすんで。兄貴。やめろ兄貴、やめてくれ。姉ちゃんは負けてねえ。兄貴も負けないでくれよ。頼むよ。
Ben böyle izlediğim karakterlerin karakter gelişiminde büyük rolü olan olayları her zaman çok severim. Levi'nin da Erwin'le olan hikayesini başlatacak o trajik olayı da ele almadan geçmek istemedim. Levi'nin Isabel ve Farlan'la olan dostluğu ilk surların dışına çıktığında bitmişti. Arkadaşlarının ölümünü gören çaresiz Levi'nin nasıl çıldırdığını yeniden sizlere izletmek istedim. Animasyon, ses, ambiyans her şeyiyle mükemmel tasarlanmış bir sahne.
てめえを殺せ！よせ、後悔をするな。
Bu videonun aynısını Naruto'ya özel yapmıştım. Orada yine Obito'nun sahnesini kullanmıştım. Normalde Nagato'nun ve Naruto'nun sahneleri de gayet etkileyicidir. Fakat iş Obito'ya gelince ben orada bir dururum. Bu olay yaşanmadan olan olaylar, Obito'nun Kakashi ve Rin'le olan ilişkisi ve sonuç olarak böyle bir şeye tanık olması, sahne için her şey olması gerektiği gibi. Obito'nun yaşanan olaylara duyduğu nefret ve öfkeyi tamamıyla hissedebiliyorsunuz. Tek kelimeyle muazzam.
ここは、一体ここは、こんなもの。
なんだ今のは。当たらない。
俺は地獄にいる。
Ben birçok anime izledim ama aralarında her zaman en iyi öfke anı Hunter x Hunter'dan Gon'a aittir. Bence siz de Gon'un yaşadığını yaşasanız aşağı yukarı aynı tepkiyi verirdiniz. O sinirden ağlaması, yerleri yumruklaması, sinir krizleri geçirip sakinleşmesi, ardından tekrar tekrar sinir krizleri yaşaması, yani ne diyebilirim? Her şeyin sonu olsa da umurumda değil, her şeyi kullanacağım. Buyurun size bırakıyorum.
ふざけるなよ。何を待っているんだよ。
助けたいってこと？助けなくちゃって。
勝手だよ。誰がお前らの言う通りになんかどうかしてんじゃないのか。こんなやつの言うこと。ずるいぞ。なんでそいつばっかりあんなひどいことしたくせに。
直してくれないの？直してくれないの？嘘つき。もうこれで終わってもいい。
だからありったけを。
貴様を殺す。